Bakın bugünlerde çok yaygın bu.
Nedir hocam? Çok konuşuluyor. Kawasaki hastalığı çok.
Şimdi bu Kawasaki aslında bir Japon bilim adamının, bir doktorun soy ismi.
Evet.
Yani öyle çok orijinal bir durum değil. Adamın soy ismi bu. bin dokuz yüz altmış yedi yılında bu arkadaş yaklaşık elli tane çocukta şöyle bir hastalık tespit ediyor. Ee, boğazındaki lenf bezlerinde büyüme, beş gün on gün süren geçmeyen, ateş düşürücülerle geçmeyen ateş, çocukların gözlerinde konjüktivit denilen o beyazlıkta kızarıklık, akıntı yok ama kızarıklıklar var. Çocukların ellerinin ve ayaklarının üzerinde şişlikler ve çocukların kollarında ve bacaklarında kırmızı döküntüler oluyor. Ve bunu sırayla tespit ediyor ve açıklama yapıyor. Diyor ki arkadaş böyle bir hastalık var. İşte bilimsel gelişme bu. Aynen Covid'i bulan doktorlar gibi. Böyle farklı bir durum var. Biz bununla daha önce karşılaşmamıştık.
Peki şimdi niye Covid'le bu, bu beraber?
Böyle bir. E şimdi onu söyleyeceğim. O yüzden bilim dünyası da bu ismi atfederek bu hastalığa Kawasaki hastalığı demiştir. Sonra ne yapılıyor tabii böyle bir hastalık çıkınca? Herkes bu gözle hastalara da bakmaya başlıyor. O yüzden araştırmalar başlıyor. Araştırmalar başlarken beş yaşında bir çocuğun ateş olduğu zaman bütün sistem incelenmeye başlıyor. Artık yavaş yavaş bunun nedenleri araştırılmaya başlıyor ve bulunmaya başlıyor. En sık nedenlerden birisi virüs. Ama Covid'e kadar, koronavirüse kadar bir sürü virüsler var. Zaten onlara bağlı idi. Ama Covid zamanında zaten diğer virüslerle yine Kawasaki hastayı görüyoruz. Kawasaki hastalığı yüz bin kişide, yüz bin çocukta yaklaşık iki yüz kırk tane Japonya'da, on yedi tane de Amerika'da olan, sıklıkta olan bir hastalıktır. Ve şu cümle çok önemli. Çocukta kalp krizi geçiriyorlarsa ilk nedenlerinden biri budur. Çocuk kalp krizi çok geçirmez, doğumsal bir sıkıntısı yoksa. beş yaşında çocuk kalp krizi geçirdiği zaman ilk aklınıza gelen artık Kawasaki sendromudur. Burayı bir kenara bırakalım, Covid'e dönelim.
Buyurun.
Ee, şimdi bu virüs nasıl etki ediyor? Diğer virüsler gibi e, bütün orta, bütün damarlara dediğim gibi o hücrelerin içinden girerek orada iltihap yapıyor damarlarda. E, kalbinde üç tane damarı var zaten onu besleyen. O damarlarda iltihap yaptığı zaman damar duvarını güçsüzleştiriyor. Güçsüzleştirdiği zaman şu resimde gördüğünüz gibi normalde damarın bu şekilde görünmesi gerekirken baloncuklar yapıyor. Damar duvarı artık genişledi, balon içi kan dolu, bunun basınç var, patlayabilir, pıhtı oluşturabilir ve
Patla, patladığı zaman.
çok nadirdir patlaması. Ama her zaman bunu bir patlama riski var diye e, tedavi ederiz. Burada daha çok patlamadan değil, daha çok pıhtıdan ve kalp krizinden korkarız aslında. O yüzden bu hastalara ameliyatla düzelttiğimiz olur.
Peki hocam Kawasaki hastalığı dedik, virüsle, virüslerle.
yüzde yirmi beş Kawasaki hastalarının yüzde yirmi beşi bu çocukların, ateşi olan, gözlerinde bu şikayet olan çocukların yüzde yirmi beşinde kalp tutulumu ve kalpte böyle sıkıntılar olur.
Evet. Evet.
O önemli, yüzde yirmi beş.
Peki bunun da bir semptom var mı mesela? Bir, hem onu sorayım bir, hem de iki, Türkiye'de bu hastalıktan, Kawasaki hastalığından var mı? Görülmüş mü şu an?
Şu anda bilmiyoruz bunu.
Bilmiyoruz.
Şu anda bunu bilmiyoruz. Niye bilmiyoruz? Çünkü e, gelmeye bazı hastalar. Mesela bir hastadan şüphelendiniz.
Hı hı.
Mesela hekime gelmek istemeyenler var. Çocuğun e, korkuyor mesela şu anda. İşte onu söylüyorum ben. Bir salgınla mücadele etmek yalnızca salgına neden olan mikropla olmaz.
Başka bir salgına neden olabilir diyorsunuz.
E, tabii diğer bir sürü daha büyük, buzdağının daha derininde kocaman bir toplumsal sıkıntılar var. Bunların hiçbiri uyumadılar. Artarak devam ediyorlar. Hem normal artışı var hem de virüsün ekstra yükü var. Yani biz yalnızca sayıları düşürmeyle ilerleyemeyiz.
Evet.
Sonuçta biz bu hastalar artık tedavi ediyor. Kimse korkmasın. Kawasaki hastalığı yoğun aspirin tedavisiyle ve immünoglobulin, işte birazdan hocalarım tekrar anlatacaklar, e, tedavisiyle bu hastalıklar tedavi ediliyor ve çocuğun da yaşama dönmesini sağlıyor. Çok ciddi bir hastalıktır Kawasaki. Ve bu virüs bu hastalığa da yol açıyor. Koronavirüs.
Hı.
Yani beş yaşında bir çocuk evde, e, bu beş yaşı dediğim altı yaşından sekiz yaşına kadar beş gün boyunca geçmeyen ateşi varsa, ateşi varsa, evet,
Evet. Ateşi varsa. beş gün boyunca. Yani ateş düşürücü, ağrı kesici, parasetamol verdiniz.
verdik, soğuk uygulama yaptık, çocuğu küvete soktuk, çıkardık, e, balkona çıkardık, yaptınız, yaptınız, düşmüyor ateş.
Ateş düşmüyor. Kaçın altına düşmüyor mesela?
Ateş düşmüyor. otuz dokuz derece, ciddi bir ateş.
otuz dokuz.
Ondan sonra e, bu çocuğun gözlerinde kızarma, kollarında, tabii ateş olunca zaten direkt hastaneye gidecek.
Evet.
Diğerlerini beklemesine gerek yok. Ben gelecekle ilgili söylüyorum.
Anladım.
Çocuğun kollarında kızarıklıklar, vücudunda kızarıklıklar, kollarında e, el üstünde ve ayak üstünde şişlikler ortaya çıkarsa, genelde bir tarafta boynun e, lenf bezlerinin şişmeleri ortaya çıkarsa, gözlerde kızarıklık, bunun artık tanısı Kawasaki'dir.
Kawasaki.
Kawasaki tanısı koyulduğu zaman hem Kawasaki tedavisi yapılır hastanede hem de şu anda Covid tedavisi de yapılır.
Aha, onun, onun tedavisi de var değil mi Kawasaki'nin?
Covid testi, işte dedim, yüksek doz aspirin tedavisi yapılacak ve immünoglobulin tedavisi yapılacak bu hastaya.
Hı. Evet.
O zaman risklerimiz iyice azalır.
Şimdi hocam.